Guman?
Günaydın.
Günaydın. Saras nerede?
Onun duası galiba bu sabah biraz uzun sürdü canım.
Ah. Hayatım boyunca büyük zorluklar, meydan okumalar gördüm. Ama bu çocuk gerçekten özgüvenimi baltalıyor. Asla laftan anlamıyor.
Aa, yapma. Sabah sabah canını sıkma lütfen, rahat ol. Hadi otur sana güzel bir kahve yapayım. Hadi dedim. <laughs>
Biliyorsun, sen olmasaydın bu çocukla asla başa çıkamazdım. Sana karşı olan bütün inadına rağmen ona hep anlayışlı davrandın. Ve aramızda küçük de olsa bir köprü kurabildin.
Oğlumun desteğime ihtiyacı var. Hem sen de gördün. İçinden, kalbinden ne geçerse geçsin. Partide pat diye evleneceğini duyurduğun zaman bile çıt çıkarmadı, sessiz kaldı. İstersen bugün onunla bu konuyu bir kez de ben konuşayım ha?
Hayır Guman. Onunla bundan sonra biraz da gelinimiz Kumud uğraşsın. Kumud onun huyunu suyunu değiştirecek, gör bak. Sabahları hemen dua etmeye koşmak yerine karısıyla ve ailesiyle kahvaltıya oturacak. Yani tıpkı benim gibi. Bekle ve gör. Hı. İzninle canım.
Tabii ki. Hayır Lakshminandan. Bu sahip olduklarımı elde edene kadar neler çektim bir ben bilirim. Elimden kayıp gitmesine izin verir miyim sanıyorsun? Abdullah?
Buyurun efendim.
Git bak bakalım. Saras evde mi yoksa dışarı mı çıkmış?
Tabii efendim, hemen bakayım.
Bakıyorum casusluğa da başlamışsın.
Abla, oğlumun iyiliği için gerekirse kocamı kandırmaktan hiç çekinmem, inan bana. Üvey oğlumu gizli gizli casus gibi takip de ederim. <laughs> Oğlum Deni okulunu bitirinceye kadar böyle. Saras'ın onun yoluna çıkmasına izin veremem. Çünkü Lakshminandan sanayinin tek varisi benim oğlum olacak. Başka kimse değil. Sonra sadece ben, kocam ve oğlum Deni. Kendi dünyamızda mutlu mesut yaşayacağız.
Günaydın anne.
Tanrı seni korusun oğlum. Baban az önce seninle konuşmak istiyordu.
Tamam.
Ne o? Kumud daha bu eve gelin bile gelmedi. Ama sen annenle şimdiden daha az sohbet etmeye başladın tatlım.
Babam birazdan çıkar gider. Seninle sonra da konuşabiliriz. Günaydın baba.
Günaydın. Sabah kahvaltıda neden bana katılmadın merak ettim.
Bugün oruç tutmam gerekiyor. Özel bir gün, o yüzden gelmedim.
Şimdi de bu mu çıktı? Ne zamandan beri?
Ben çok uzun zamandır oruç tutarım. Annem de tutar. Baba, ben bu işi reddetmeye karar verdim.
Evet, zaten raporunu okudum.
Baba, ben evlilik hakkında
Merak etme. Yakında birlikte Hindistan'a gidiyoruz. Kumud ve ailesiyle birebir tanışıp görüşeceğiz. O güne kadar Vidya'dan rica edeyim de sana Kumud'un birkaç fotoğrafını...
buna hiç gerek yok. Ben bu evliliği kabul etmiyorum.
Ben sana fikrini sorduğumu hiç hatırlamıyorum oğlum. Karar verildi. Sen de buna uyacaksın.
Ama baba,
Sana iş konusunda güvenim sonsuz. Bunu iyi bilirsin. Ama özel hayatın beni artık çok endişelendiriyor. Evlenip aile kuracağın yaşta sabah akşam dua edip duruyorsun. Sırf bu yüzden geçen hafta Zinta gibi önemli birinin davetine gitmedin. O saatte mabette çocuklarla dans ediyormuşsun. Kendine ve hayatına artık çeki düzen vereceksin. Bunun için de senin kararlarını ben vereceğim. Başka bir şey?
neyi isteyip istemediğimi açıkça söyledim sana. Ve son sözüm hayır baba.
Bu dua olayına bu yüzden baştan beri karşıydım ya. Ama Guman bana rağmen seni hep destekledi.
Dua ediyorsam annem için değil. Onun yüzünden değil bu, onun sayesinde. Annem duaların gücüne çok inanan bir kadındı.
Eninde sonunda yoldan çıktın ama merak etme, ben artık seni doğru yola sokmak için ilk adımı attım. Umarım beni anlamışsındır. Sana seçme hakkı vermiyorum. Kararımı bildiriyorum ve sen de buna uyacaksın oğlum.
Ben bu kararı asla kabul etmeyeceğim.
Kral Daşat bile oğluna bir kere söylemiş o kadar.
Ben sana seçme hakkı falan vermiyorum. Sadece sana kararımı bildiriyorum.
O da babasına hiç sorgulamadan itaat etti. Babası ne dediyse hep evet dedi. Bu 15 yıl sürgünde kalmasına mal olsa bile. O yüzden babana daima itaat etmelisin canım. Onun isteklerini sorgulamamalısın. Tamam mı? Yapacak mısın?
Anne, senden çok özür dilerim. Meşgulüm.
Sen de öfkelisin demek ki. Gerçekten ters bir durum var. Çünkü baban da az önce bana öfkeli gözlerle bakıyordu. Ne oldu söylesene. Hadi, hadi söyle bana. Bu kızgın bakışlar sorunu çözmeye yetmez. Zaten amcanla her karşı karşıya gelişinizde rekabet başlıyor. O 3 numaralı bakışını atıyor, sen 5 numaralı bakışını. Sonra da amcam 9 numaralı bakışını atıyor. <laughs> Ne adam. Çabuk parlar ama çabuk sakinleşir. Birazdan gidip sakin bir şekilde...
Bundan böyle yalnız beni dinleyenlerle konuşacağım. Hem bu mesele benimle o kızın arasında, anladın mı? Asıl onunla konuşmam lazım.
Peki, tamam, konuş. Amcamdan telefonuyla e-mailini aldın mı? <laughs>
Ona mektup yazacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.